أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ümmehatihi ecmain. Değerli müdürüme, onun nezdinde e, Yahyalı Fatih İmam Hatip Ortaokulu e, eğitimcilerine, öğretmenlerimize ve siz değerli öğrencilere hoş geldiniz diyorum. Ve bizler de hoş geldik inşallah. Müdürüm müsaadenizle birkaç kelime olsa.
Değerli gençler, e, malumunuz on üç Şubat'ta Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından düzenlenmiş olan on birincisi bu sene düzenlenen bir siyer yarışması düzenlendi. Bizim on bir senedir yapmış olduğumuz etkinliğimizin ana teması Onu Oku, Onu Yaşa adıyla gerçekleştiriyoruz. Evet, hakikaten biz onu sadece okumayla değil, sadece onu bilmeyle yetinmeyeceğiz. Onu okuyup, onu hayatımıza idrak etmediğimiz müddetçe bir şeyler eksik kalacaktır. Bir yanımızın eksik kaldığı gibi. Allah-u Teala Enbiya suresi yüz yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor gençler. Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Kendimize biz vakıf olarak bu ayet-i kerimeyi şiar edinmişiz değerli gençler. Ve bunu siz geleceğin oluşturan siz gençlerden de aslında bizler bunu istiyoruz. Biz onu o şekilde yaşamamız lazımdır ki bunu sadece okumayla bırakmamamız lazımdır. Bizler öyle bir şekilde onun hayatını kendi hayatımıza idrak etmemiz gerekiyor ki bize bakanlar bizim iyi huyumuzu kimden ve nasıl aldığımızı gayet iyi bir şekilde görmeleri lazımdır. Bizler birer Müslümanlar olarak, birer mümin olarak aynen bir aynanın yansıması gibi olmamız lazımdır değerli gençler. Bize bakanlar bizim bu mümin ve Müslüman özelliklerimizi görüp ona göre bak ne kadar güzel bir Müslüman demek kadar güzel bir şey olabilir mi? Evet, bunu bizler hayatımızda yaşamadığımız müddetçe maalesef bir yanımız eksik kalacağını söylemiştim başta. Bir başka ayet-i kerimede Allah-u Teala Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Ayet-i kerimesinin yönlendirmesiyle o hayatın her anı ve her alanında Müslümanlara örnek olarak gösterilmiştir değerli gençler. Peygamber aleyhissalatü vesselam o bizim için en güzel örnektir. Adaletiyle, merhametiyle, aile içerisindeki babalığıyla, hayatımızın bütün her alanında örnek olacak, kendimize örnek alacağımız bir düsturdur.
Bakın sevgili gençler, Hazreti Ayşe annemize eshab soruyor. Ey Ayşe annemiz, Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl bir insandı diye sorduklarında cevabına bakar bilir misiniz gençler? O yürüyen bir Kur'an'dı. Evet, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dı ve malumunuz Ramazan ayına yaklaşıyoruz. Hocalarımla yukarıda biraz görüştük, dertleştik. Çok güzel programlar çıkarmışlar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim ecirlerini yanından kat kat versin. Ben yukarıda şunu söyledim ve siz değerli gençlere de şunu bir kez daha söylemek istiyorum. Sevgili gençler, ben de sizin yaşlarınızda çocuklarım var ve inan olun ki bizim evimizdeki gündemi o çocuklar belirliyorlar. Bizler ebeveynler olarak, özellikle çalışan insanlar olarak akşam yorgun argın eve kendimizi zor atıyoruz yani. İstiyoruz ki nefsimize de hoş gelen bir şey, istiyoruz ki kanepeye uzanıp yatmak isteriz. Ama çocuk kitabı alıp, baba bak burada ne güzel bir söz var, bu ayet-i kerime ne anlatıyor bize diye sorduğu zaman kalkıp ben kendi adıma söyleyeyim, kendime bir çeki düzen verip kalkıp çocuğun karşısında oturuyorum, televizyonu kapatıyorum ve kısa da olsa bir günün ve anlamına binaen bir konuşma yapıyoruz ve birbirimizle biraz sohbet ediyoruz. Gelin bu Ramazan'da, Ramazan'da örneklik teşkil eden ama yılın on iki ayına devam eden bir hazırlık yapalım. Evimizin içerisindeki gündemi biz oluşturalım. Evimizdeki gündemi Ramazan olsun. Ramazan ki Kur'an-ı Kerim o ayda indirilmiştir. Bin aydan daha hayırlıdır. Hele hele bir Kadir Gecesi vardır ki Kur'an'ın nazil olduğu bir gece. Gelin hep beraber o itikafta Ramazan'ın bazı rivayetlere göre on beş gününde, bazı rivayetlerinde de son on gününde arayınız diye unutulmuş olan bir sünnet-i seniyeyi tekrardan idrak edelim ve buna göre Kur'an'ı kendimize düstur edinelim. Kur'an'la beraber ailemizle bu Ramazan boyunca en azından küçük bir siyer kitabı dahi olsa okuyalım, okutalım ve kendimize en güzel örnek olan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel örnekliğini teşkil edelim değerli gençler. Son olarak da Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın iki bin yirmi iki ana temasını ben size söyleyeyim gençler. Kurtuluş rehberi Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır. Bizler ona tabi olduğumuz müddetçe kurtuluşumuz ondadır. İnanın ki başka hiçbir yerde değildir. Hakkınızı helal edin. Bu arada yarışmaya girmiş ve Ödül kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Diğer gençlere de örneklik teşkil etmesi babında bu şekilde kısa da olsa, küçük de olsa hediyeleri kabul etmelerine acizane vakfın temsilcisi olarak e, o gençlere teşekkür ediyorum bir kez daha. Onları tebrik ediyorum. Onları eğiten Adem Hoca da özellikle ona çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Okul müdürümüze ve okulumuza da bu programı hazırladıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Organizasyonlara daima katılmaya gayret ediyoruz. Bunun sebebi de şu hocam, yani sadece okul dersleriyle sınırlı kalmasın. Çocuklarımıza okul dışında da neler katabiliriz? Bunun gayreti içerisinde oluyoruz. Hocamın da bahsettiği gibi aslında Siyer-i Nebi yarışmalarının iki yüzü var. İki yönü var daha doğrusu. Nedir o iki yön? Birincisi arkadaşlar, tabii ki bu sınava bilgi yönüyle hazırlanıyoruz. Gayret ediyoruz. Ee, hatta bahsetmek isterim. Ee, bir hani normal bir L G S sınavına nasıl hazırlanır? İnanın öyle hazırlanıyoruz. Gayet ciddi. Çünkü e, Kahoot sınavlarımız internet üzerinden canlı yayınlarla o tür sınavlarımız oldu. İşte dereceye girenleri kendi aramızda ödüllendirdik. Bu tür ciddi bir hazırlıkla geldik. Ama dediğim gibi bu ödül veya bu işin bilgi kısmı işin bir yönü. Diğer yönü ve daha önemli yönü arkadaşlar, bunu hayatımızda yaşamak. Hocamızın dediği gibi. Yani biz neler öğrendik? Çok detaylar öğrendik değil mi bu sınavda? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Peygamber Sevdaları'nın düzenlediği sınava, iki sınava birlikte hazırlandık hocam biz. İşin açıkçası. Orada Hilfül Füdül'ü öğrendiysek, orada Hilfül Füdül'ün neden kurulduğunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun hani haksızlıkla mücadele amacıyla kurduğu bu birliğin ne anlama geldiğini iyi düşünüp bizim de hayatımızda o Hilfül Füdül'ü taşımamız gerekiyor. Yoksa sadece işte Peygamber Efendimiz haksızlıkları önlemek amacıyla Hilfül Füdül'e katıldı. Bu bilgi kısmı. Ama onu yaşam haline getirebilmemiz için hayatımızda örnek almamız lazım. Sorsam size desem ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güvenilir olduğu için hangi lakap verildi desem, El Emin deriz değil mi? El Emin. Ama biz El Emin miyiz acaba? Annemiz, babamız, çevremiz bizi el emin olarak gösteriyor mu? Gösteriyorsa o zaman biz siyerde işte o zaman başarılı olduk. Yoksa altmışta altmış yaparak değil veya altmışta elli dokuz elli sekiz yaparak değil. Bu işin ikinci aşaması. Ne zaman ki hayatımızda yaşadık, işte o zaman arkadaşlar başarılı olduk demektir. Evet, çok fazla başınızı ağrıtmayın. Derste yeteri kadar ağrıtıyor diyorsunuz belki. <laughs> Evet, şimdi ödül törenine geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz on muydu hocam? on bir öğrencimiz. on bir öğrencimiz bu yarışmada e, ödül almaya hak kazandı. Şundan dolayı bunu önemsiyoruz. Türkiye geneli ödülü olan bir yarışma arkadaşlar bu. Yani il ilçe ödülü olmayan, buna rağmen on bir öğrencimizin oraya girmesi bence güzel bir başarı.
Takdir edilecek bir başarı. İnşallah bundan sonraki yıllarda da bu tür organizasyonlara devam ettiği müddetçe yine katılacağız. Değil mi? Sizi sekizinci sınıfa kadar başınıza artacağım ben, yani haberiniz olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu sınav farklı kategorilerde olan bir sınavdı. Birinci kategori ve ikinci kategoride katıldık biz. Birinci kategori dediğimiz dördüncü ve beşinci sınıfların katıldığı bir kategoriydi. Burada e, iki arkadaşımız ödül almaya hak kazandı. Bunlardan ikisini sahneye davet edelim. E, Hüseyin Tuna Demiral. Hüseyin Tuna. Gel Hüseyin Tuna, sen buraya gel. Bir de Belinay Özülk. Herhalde Belinay bir program. Belinay geldin mi? Ha, güzel. Biz de seni arıyoruz kızım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Hüseyin Tuna e, bisiklet kazanmış. Kendisini bir alkışlayalım. Yanılmıyorsam Türkiye'de de arkadaşlar dört ve beşinci sınıflar arasında e, yanlış bir bilgi olmasın hocam, on yedinci sıradaydı arkadaşlar. E, bu da önemli bir başarı gerçekten. E, Belinay, Belinay da e, elli yedi doğru, iki yanlış bir boş gibiydi sanki. O da güzel bir başarı elde etti. O da akıllı bileklik kazanmaya, e, almaya hak kazandı. Onunla bir alkışlayalım inşallah. Evet, ödülünü vermek üzere İhsan hocamızı.
Hocam müdürümle de aslında beraber.
Buyurun hocam, Kadir hocam siz de buyurun. Evet, Hüseyin Tuna'ya bisikletini takdim ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Havalar da ısındı artık Hüseyin.
Uçarak gidersin.
Evet, bizim bisiklet turlarımızda Allah izin verirse Ramazan'dan sonra başlayacağız Mayıs'ta inşallah. Birlikte. Evet, Belinay da akıllı bileklik kazan-, almaya hak kazandı.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Kendine.
Evet, yarışmaya çok ciddi hazırlanan iki kardeşimiz arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, hocam siz sahnede biraz daha tutacağız inşallah. Şimdi gelelim ikinci kategoriye. Yani altıncı, yedinci sınıfların girdiği kategoriye arkadaşlar. Burada isimleri toptan ben çağırayım isterseniz. Fevzi Kerem Kuraç, Mustafa Semih Çakmakçı. Buyurun sahneye buyurun gençler. Mehmet Eray Dinç, Mehmet Akif Gürbeden, Erdem Açıkgöz, Emre Kaldırımcı, Hasan Taha Yılmaz, Mehmet Demiral ve Zahid Eren Kürtüncüoğlu. Evet. Bu kardeşlerimiz de arkadaşlar akıllı bileklik kazan, almaya hak kazanan Fevzi Kerem Kuraç ve Semih Çakmakçı. Onları da bir alkışlayalım mı? Evet. Fevzi Kerem biraz öne çıkalım.
Adil Hocam, benim robotik kodlama ekibi
Vallahi biz siyerle bir bağlantı var demek ki burada. <laughs>
Çok güzel.
Evet.
Hocam gel atalım.
Semih.
Bir de e, bir de vakıf olarak e, Adem hocamıza bu e, katkılarından dolayı bir plaket vermek istiyoruz.
Buyurun hocam. Sağ olun.
Sizin nezdinizde. Hocam siz de şöyle bir.
Evet.
Alkış hak etti Adem hocam.
Evet. İnmeyelim sahneden. Şöyle bir şey yapacağız hocam müsaadenizle. Ee, bu yarışmaya giren, Halk Eğitim Merkezi'nde bu yazılı sınava giren diğer arkadaşlarımızı da bir sahneye alabilir miyiz? Evet, onları da bir alalım. Çünkü onlar da çok büyük emek sarf etti. Onlara hocam müsaadenizle müsaadenizle e, ufak bir armağanımız var. Kendisi büyük ama görünüşü ufak diyelim. Kendisi büyük çünkü. Evet, sahneye arkaya dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar katılan kardeşlerimize Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an Yolu mealini inşallah e, birer tane hediye edelim diyoruz tüm kardeşlerimize. E, onu da takdim edelim inşallah. Kime? Almaya mı?
Tamam gelsin alsın kardeşim.
Tamam, Enes Bolut'unkini de verelim hocam.
Tamam.
Şuradan verelim. Sen ulaştırırsın.
Tamam.
Al, al paşam.
Tabii ki. Al.
Tamam.
Toplu fotoğraf.